Şimdi öyle karanlık ki, keşke yağmur yağsa denilen eflatun bir zamandayız. Güneş öyle çok kavurdu ki bizi, öyle çok yaktı ki. Ama derin derin, ama incitmeden ve fark ettirmeden değiştirdi yüzlerimizi. Yorgun düştük bizi sessizce miskinleştiren güneşten. Alnımızı serin duvarlara dayayarak teselli ettik yağmuru beklerken kendimizi. Ama neyse ki geçti. Neyse ki geçti. Şimdi üşümeye başladık. Ancak kararsa da hava, her sabah doğmaya devam etti güneş. Nesneleri aydınlattı fakat değiştirmedi bizi. O sessizce ama acılı yazdan geriye yüzlerimizdeki esmerlik kaldı. O sessizce ama acılı yazdan geriye yüzlerimizdeki esmerlik kaldı.